Burada da mı depo?
Renkli çiçekleri var. Ee, çok özel. Çayınıza kahvenize koyabilirsiniz.
Bu konuda e, çok büyük sesler çıkartacağız. Dünya çapında ses çıkartacağız. Aromatik ve tıbbi bitkilerin e, satış merkezinin dünyada Büyükçekmece olması için çalışacağız. Çok büyük alanlarımız var. E, yüze, yüze yakın e, çeşit burada yetişiyor. Daha da fazla çeşitin yetişmesi söz konusu. Bu Büyükçekmece'de başlatılan aromatik ve tıbbi bitki e, faaliyetleri önce İstanbul'un diğer ilçelerine, sonra bütün Türkiye'ye yaygınlaştırılarak e, üretim üreticileri çoğaltmak ama satış merkezini, borsasını Büyükçekmece'den yönetmek gibi bir projeyle yola çıktık. Bunun da İstanbul'da Büyükçekmece'de çok rahat yapılabileceğini gördük. İki yıldan beri bu iş başladı. Bundan sonra da e, büyük çapta Türkiye'ye yayılması için e, bilimsel ve teknik anlamda altyapımızı hem ulusal bazda hem uluslararası bazda e, yeni gelişmeleri de takip ederek e, yaygınlaştıracağız ve büyük bir kazanç elde etmek ve de ülkemizde tarım çeşitliliğini arttırmak için projemizin sonuna kadar takibini yapacağız.
Türkiye'nin inanılmaz bir bitki zenginliği var. Potansiyelimiz çok yüksek. Ve son yıllarda bu potansiyeli çok iyi değerlendiremediğimiz bilim kurullarınca, e, ziraat mühendisleri kurullarınca gerçek bir şekilde ortaya kondu. Biz şunu anlatmak istiyoruz. Bir İngiltere adasını düşünün. Yaklaşık iki bin beş yüz türü var ve bu iki bin beş yüz türle beraber bütün bitkilerin arkasına officinalis, tıbbi olan türlerin arkasına officinalis'i katıp adına İngiliz tıbbi bitkisi ünvanını koyuyor. Halbuki Türkiye'de üretilen bitkiler ve bitki zenginliğimiz, bitki floramız çok daha zengin. Sadece İz-, İ-, İngiltere'nin iki bin dört yüz türüne karşılık İstanbul bölgesinde iki bin beş yüz bitki türümüz var. Anadolu'yu da hesaba kattığınızda yaklaşık on iki bin tür bitki çeşitliliğimiz var. Bunların İstanbul'da kırktan fazlası endemik, sadece İstanbul bölgesinde yetişebilen türler ve bunların birçoğu da tıbbi olarak kullanılabilen, Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış bitki türleri. Bizim maksadımız Türkiye'de öncelikle kendi bölgemizde, sonra İstanbul'un genelinde ve sonra da Türkiye'nin genelinde üretmek, bunları üretmek isteyen çiftçilere destek vermek, onlara ham madde sağlamak, Onların ürettiği ürünleri de nihai tüketiciyle buluşturabileceğimiz bir e, kanal yaratmak. Ve bu kanalla da hem çiftçimizi hem de bu ürünleri tüketmek isteyen halkımızı ürünlerle buluşturmak. Sağlığı doğadan bulabileceğimizi şu içinden geçtiğimiz zor günlerde bir kez daha görmüş bulunmaktayız. Burada görmüş olduğunuz türlerden birçoğu antiviral etkiye sahip özel türler. Bizler ziraat mühendisiyiz. Biz bu bitkileri üretmekle mükellefiz. Ama bu konunun uzmanı olan fitoterapist hekimlerle beraber bir proje yaparak onların reçete ettiklerini biz burada halkımıza